Merhaba çocuklar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu bütün, yarım. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet çocuklar, şimdi bütün ve yarım kavramlarını öğreneceğiz. Çocuklar, bir cismin bölünmemiş haline bütün denir. Bakın burada bütün halde bulunan bir çileğimiz var. Şimdi biz bu çileği iki eş parçaya böldüğümüzde bu eş parçalara yarım diyoruz. O zaman haydi bu bütün çileği ikiye bölelim ve yarımlarını bulalım. Şimdi bölelim. Bu şekilde bölersek çileği iki eş parçaya ayırmış olur muyuz çocuklar? Şimdi bu iki parça eş oldu mu? Yani birbirinin aynısı oldu mu? Hayır. O zaman bu şekilde iki eş parçaya bölemeyiz. Bir de dikey olarak bölmeye çalışalım. Bakın bu şekilde böldüğümüzde iki eş parçaya ayrılır mı? Evet, çileği iki eş parçaya ayırmış oluruz. İşte biz bunlara yarım diyoruz. Bakın karşımızda yarım çileğimiz. Ortadan ikiye böldüğümüzde yarım bir çilek çıkar ortaya. Devam edelim. Karşımızda bazı meyveler var. Bütün olanları daire içerisine alalım. Haydi birlikte inceleyelim. Bakın ilk örneğimizde bir pizza var. Bu pizza bütün halde mi çocuklar? Yoksa iki ayrı parça halinde mi duruyor? Bakın bir bütün olarak görüyoruz pizzayı. O zaman bu bütün haldedir diyoruz ve daire içerisine alıyoruz. Sırada bir portakal var. Bu portakal bütün halde mi duruyor yoksa parçalarına ayrılmış mı çocuklar? Evet, bütün halde. O zaman bunu da daire içerisine aldık. Sırada kivi var. Çocuklar bu kivi iki eş parçaya ayrılmış mı yoksa bir bütün olarak mı duruyor? Söyleyin bakalım. Bu yarım mı, bütün mü? Evet, yarımdır değil mi? Bakın meyvenin bir kısmı kesilmiş. O zaman bu bütün değil, bunu daire içerisine almıyoruz. Sırada ananas meyvemiz var. Bu ananas meyvesi bütün halde mi duruyor? Yoksa ikiye bölünmüş yarım halde mi?
Evet, yarım halde, bütün olarak değil. O zaman bunu da daire içerisine almıyoruz. Sırada elma var. Elma bütün halde mi duruyor yoksa yarım halde mi? Aferin çocuklar, bu da yarım halde. O zaman bunu da daire içerisine almıyoruz. Sırada karpuz var. Karpuz bütün bir halde mi yoksa yarım bir halde mi çocuklar? Evet, bütün halde değil mi? O zaman daire içerisine aldık. Ve son olarak yine bir elma. Bakın bu kez bütün halde duruyor karşımızda. O zaman bunu da daire içerisine aldık. Aferin size. Devam edelim. Şimdi ise yarım olanları daire içerisine alalım. Haydi birlikte inceleyelim. Bakın pizzamız karşımızda. Ne demiştik? Pizza bütün halde duruyor değil mi çocuklar? Bakın herhangi bir parçaya ayrılmamış. O zaman bunu daire içerisine almıyoruz. Çünkü biz bu kez yarım olanları arıyoruz. Bu kez karşımızda bir portakal. Portakal yarım halde mi, bütün halde mi çocuklar? Evet, bütün halde. O zaman daire içerisine almıyoruz. Devam ediyoruz. Ve sırada kivi var. Kivi bütün halde mi çocuklar? Yoksa yarım halde mi? Evet, aferin size. Kivi yarım halde. O zaman daire içerisine alıyoruz. Sıradaki meyvemiz ananas. Bakın, bütün halde mi duruyor yoksa yarım halde mi? Parçalara ayrılmış mı? Evet, yarım halde. O zaman bunu da daire içerisine aldık. Sırada elma var. Buradaki elma bütün halde mi çocuklar? Yoksa yarım halde mi? Aferin size. Yarım halde. O zaman daire içerisine aldık. Karpuzumuz nasıl çocuklar? Bütün halde mi? Yarım halde mi? Evet, bütün. Daire içerisine almıyoruz. Ve son olarak yine elmamız var. Fakat bu kez bütün halde duruyor. Bakın burada yarım haldeydi. Burada ise bütün halde. Bunu daire içerisine almıyoruz. Devam edelim.
Şimdi karşımızda karşılıklı meyveler var. Bir tarafta meyvelerin bütün halleri, diğer tarafta yarım halleri var. Bu bütünlerin yarısını bulup eşleştirelim çocuklar. İlk örneğimizle başlayalım. Ananas meyvesinin yarısı nerede çocuklar? Gösterin bakalım. Hangisi ananasın yarısı? Evet, bulduk. O zaman hemen eşleştirelim. Sırada portakal var. Portakalın yarısı nerede çocuklar? Evet, bakın en aşağıda. O zaman bunu da eşleştirdik. Sırada çilek var. Çilek meyvesinin yarısı nerede? Bakın iki tane kaldı. Evet, çileğin yarısını bulduk. Bunu da eşleştirdik. Ve sona elmanın yarısı kaldı. Bunu da eşleştirdik. Aferin çocuklar. Evet, dersimiz bitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.